Herkese merhaba arkadaşlar. Betül Hanım ve Emir Bey Tuzla sahilde yürüme yolunda şöyle bir gölümüz var. Yapay bir gölümüz Tuzla sahilde. Etrafında restoranlar, kafeler var. Burada eğleniyorlar. Aslında sahil yolundan da yürüyebilirdik. Ama daha gölgelik olsun diye buradan yürümeyi tercih ettik.
Ha Emir gel oğlum.
Tamam, park var mı kızım?
Baba ben şurada oyun oynamıştım herhalde.
Öyle mi? Daha önce gelmiş miydik?
Herhalde. Hatırlamıyorum ama herhalde gelmiştim. Şurada bir tane oyun vardı herhalde.
Tamam.
Anne eskiden gelmiştik.
Betül ne güzel ağaçlıklı bir yer değil mi? Parka yetişmeye çalışıyorlar. Ben şu anda bir park görmüyorum. Ama çocuklar görüyor galiba.
Sen anlıyor musun beni?
Yok tamam. Şeyi siliyorum hemen. Betül. Kardeşinin elini tutsana. Kardeşinin elini tut. Bak ama burada kardeşin. Betül Hanım. Evet, bir şey gördüler. Eğlenebileceklerini düşündükleri bir şey gördüler. Çocuklar yeter ki eğlenmeyi istesin. Mutlaka bir şey buluyorlar. Betül ne buldun kızım? Betül.
Koşma öbür tarafta bak. Buraya bisiklet yapmışlar.
Evet, burada bisiklet sürebilmeleri için.
Aa, burası bisiklet olarak burada yürünür. Bisiklet parkuru abi burası. Yürüyerek parkur mu?
Biz fren yapamazsak çocuğumuz ölür.
Gel öbür tarafa götürelim ya. Gel.
Betül gel böyle. Hadi eğlenin siz.
Hayır. Bir de burası bisikletler için.
Tamam, sen istediğin yerde koşabilirsin hadi.
Hayır. Ben bisiklet istiyorum.
Bakalım nasıl isteyeceksin.
Baba ben bisiklet istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bisiklet.
Bisiklet mi? Bisikletin var ama evde. Sana burası için ayrıyeten bisiklet mi alalım? He? Oldu. Başka sıkıntın? Senin baban zengin galiba.
Ben bisiklet.
Hadi git eğlen.
Ben bisiklet istiyorum.
Ben Emir'in yanına gideyim. Emir eğleniyor.
Ben bisiklet istiyorum diyorum. Sen ne diyorsun? Ben bisiklet istiyorum bisiklet.
Ben bir Emir'in yanına gidiyorum.
Bir de ben bisiklet istiyorum. Baba. Ben bisiklet istiyorum. Anne ben bisiklet
Kapat hadi.
istiyorum.
Dur ben bisiklet getireyim şimdi.
Betül. Bisiklet falan gelirse dikkat et. Bak orası bisiklet yeri.
Koş sen koş. Biraz koş gidelim hadi.
Hadi Emir sen de koş oğlum. Hadi.
Bu üşüdü.
Hadi koş. Üşümedi, üşümedi. Emir çık bakayım sen nasıl yürüyeceksin orada. Hadi oğlum. Çık bakalım oradan. Hadi git arkadaşının orada oyna. Bak hemen arkadaşı oldu. Hadi kız.
Ne? Fena. Benim adım da.
Hadi bakalım oynayın.
Burada oynamıyorum. Ben bisiklet nerede?
Üzerini çıkaracağım Betül Emir'in.
Haha soyundu.
Anne yaşar. Anne.
Evet burada paten ve kaykay yapıyorlar gençler. Hadi düştü.
Derin dondu ya. Babana ver.
Baba al.
Bam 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 yapıyorlar.
Orada şey yapıyorum ama.
Nasıl ses çıkıyor?
Çok profesyonel, çok profesyonel değiller ama tabii daha öğrenme aşamasındalar. Muhtemelen 2 sene 3 sene sonra bu arkadaşlar şov yapar.
Oraya gidin. Bir tane var orada. Oraya gidin, orada bak bisiklet gelince kaçın.
Evet, burası da küçük mini bir top sahası. Burada çocuklar futbol maçı yapıyorlar. Tuzla güzel bir yer yani. Tuzla sahil harika bir yer. Ama tabii benim en sevdiğim yer
Dans et. Müzikteki yeteneklerinizi gösterin.
Gebze, Darıca Dudayev Parkı.
Yeni tur başlıyor.
Bilenler bilirler.
3,
Burası harika bir yer. Burada da enteresan bir oyun alanı var.
araba sürer gibi dans et.
Burada komut veriyor bilgisayar çocuklara. Onlar da komutlara uyuyorlar.
Dans et Duru.
Dans et. Müzik durduğunda hesaplama yarı.
Koş dans et.
Dans savaşı. Komando şifre kırıcı.
Betül, söylenenleri dinlemen lazım.
Aklınızda tutun ve şifreyi çözün. Seviye 1. Dans et. Müzik durduğunda olduğun yerde kal.
Betül, harflerin üstüne şey yap.
Oyna kızım. Oğlum oyna burada oyna. Oyna.
Kıpırdama. 4 numara hareket etti.
Ya bazen rastgele yapıyor mesela.
Kıpırdama.
Makine bozuldu. Makine bozuldu. He. Şey,
Emir hadi gidelim oğlum.
Oyna Betül.
Müzik durduğunda olduğun yerde kal.
Şu an oynayabilirsiniz.
Emir oyna oğlum.
Emir oyna.
Müzik durunca duracaksın, tamam mı? Müzik durunca dur. Oyna şimdi.
2 numara hareket etti.
Aa, 2 numara yanlış.
Oyna Emir oyna.
Oyna. Maskeyi alma. Maskeyi alma. Oyna. Hadi oyna. Bak bebek de oynuyor bak.
Kıpırdama. 7 numara hareket etti.
Evet Betül Hanım.
Efendim? Efendim?
Evet, ne söyleyeceksin?
Çok eğlendim.
Kıpırdama.
Buraya bakarak
9 numara hareket etti.
Çok eğlendim burada.
ne söylemek istersin yani?
Buraya gelin. Tavsiye ederim.
Müzik durduğunda olduğun yerde kal.
Burada çok eğlenceli şeyler var. Ben burayı çıkartacağım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Müzik durduğunda olduğun yerde kal. Hesaplama yeri dans savaşı.